Koç Bülent YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle sıralamasının etkili olduğunu düşündüğüm bir göğüs antrenmanı yapacağız. Antrenman öncesi kreatin kullanımının fizyolojik yararları dışında kas dokusunda su tutumunu olumlu yönde arttırdığından kasların genel görüntüsünden daha dolgun ve hacimli görünmesini sağlar. Fazlasıyla su içtiğimize göre hadi antrenmana geçelim. İlk olarak antrenmanın genel ısınma evresinde kullandığım bantla omuz aktivasyon egzersizlerini yapıp ardından rotator kaf kaslarını bant ile aktif ediyorum. Isınmadaki asıl amaç kas ve eklem dokularının az sonra yapılacak olan şiddetli aktiviteye hazırlanmasını sağlamaktır. Bu yüzden antrenmanın özel ısınma evresinde ise o gün çalışacağım kas grubunun beden ağırlığıyla yapılan push-up hareketi biçilmez kaftan. Göğüs antrenmanlarının vazgeçilmezi barbell bench press. Bu hareket sternopectoralis majörü yani göğsün orta kısmındaki lifleri aktif ediyor. Ardından high cable fly hareketi göğsün alt kısmını yani lower pectoralis major kasını aktif etmek için kullanıyorum. Fark ettiyseniz set ve tekrar sayılarını sizin uygunluğunuza ve hedeflerinize göre seçilmesi gerektiğinden dolayı kesinlikle belirtmiyorum. Gelelim incline bench dumbbell press hareketine. En sevdiğim göğüs hareketidir. Ve göğsün üst fibrillerini yani upper pectoralis majörü çok iyi çalıştırır. Hemen ardından yine incline açıda bench dumbbell fly hareketini yapmak zorlayıcı olsa da emin olun muazzam hissedeceksiniz. Genel olarak antrenmanlarımda önce serbest, sonra makinelerle çalıştığımdan wide chest press hareketini yapıyorum. En sonda da pec fly hareketini yaparak hem maksimum verimi alıyorum hem de gün boyu daha pumplı hissediyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.